Ee, dostumuz Mehmet Çebi'den rica ettik ödünç olarak. O bunun galiba koleksiyonunu yapıyor. Yüzlerce var onda.
Aman koleksiyondan başka bir şey olmasın.
Bunlar evet e, on altı on yedinci yüzyıl şeyleridir. Şimdi mesela bir tanesini şöyle yakından bakalım. Bu efendim şöyle yakınlaşabilirsek gözükecek mi bilmiyorum çünkü çok kararmış eskilikten. Şurada bir basit bir hanım çizimi gözükecek. Görüyorsunuz. Bir kadın var burada. Nasıl daha zoomlayamıyoruz galiba tabii. Çok eski bir çizim. Şurada bir e, hanım var. Altında bazı sayılar, yani o şifreler yazılı cinin. Ha bir de bunun duası var. O, her cinin ayrı duası var. Kitaplarda onları yazıyor. Okuyucuya çıkmayan kitaplarda.
Bu dualar tabii ki dini bir şey, bir şey ifade etmiyor. Onu vur.
Valla Arapça ama abuk subuk şeyler.
Arapça olabilir de yani din açısından bir önem önemi haiz şeyler değil.
Tabii, tabii de Kur'an'dan falan değil bu dualar.
Tabii. Yani bunu vurgulamamız lazım.
Kur'an'dan değil. Şimdi zaten bir örneğini göstereceğim. Bir çevirgel duası var ki tam bir komedidir.
Evet.
Arkasında da bunun başka semboller var. Görüyorsunuz. Ee, bunlar işte cinle temasa yarıyor. Efendim bir diğerini göstereyim. Bunu e, boynunuza astığınız takdirde şunu efendim size ok, bıçak, kılıç işlemezmiş. Zor işlemez.
Tabii.
Şöyle yazılı bu şeyle, asılıyor şeyle, e, zincirle. Bunu zırhın içine giyiyor. Bir de bunun da altına, unuttum getirmeyi fotoğraflarını, tılsımlı gömlekler vardı. Bizim Topkapı Sarayı'nda falan çok boldur. Üzerinde bu şekilde bu gördüğünüz, demin gördüğünüz cin sembollerinin yazılı olduğu tılsımlı gömlekler var. E onları giyiyor. Demek ki e, gömlek imalatı sona erdi ki <laughs> imparatorluğumuz çöktü bizim, savaşları kaybettik.
Evet, güzel ifade buyurdunuz.
Şeyden. Efendim bir diğerini göstereyim. Bakın şurada da basit çizilmiş bir hanım var. Bu da bir aşk e, tılsımı. Arkasında böyle hesaplar, kitaplar hepsi yapılmış. Şimdi bir gene bir başka şey, e, kılıç ok falan işlemesin diye gömleğin içine giyilen. Bu, bu çok nadir. on sekiz zannedersem, bunu Mehmet Bey'e sormam lazım. Dönemine bu şey. E, cinlerden koruyor. Bunu takıyorlar böyle boynundan. Cin seni çarpmıyor, musallat olmuyor, büyü de tutmuyor. Şimdi şöyle biraz yaklaşabilirsek şurayı ben boşaltacağım. Neler var gösterelim çünkü dediğim gibi bunlar ilk defa, biraz zoomlayalım lütfen. Böyle Dolu. Mesela bu. Şu gördüğünüz parça. İçinde gene hesaplar, kitaplar, şifreler var. Bu efendim vebaya yakalanana bunun üzerine e, su koyup içirirseniz veba geçiyormuş.
Allah Allah. <laughs>
Demek ki e, Herat'ta mesela o meşhur bin dört yüz otuz beş otuzlardaki Herat'ta veyahut Batı dininde varsa Avrupa'da milyonlarca kişi boş yere öldü. Bu yoktu. Çok az kişi de vardı. Kurtuldu. Abuk subuk bir şey.
Evet.
Efendim bu zenginlik için. Bunu takan Karun gibi zengin olurmuş. Uuu neler var. Bu e, üst düzey bir kumandana verildiği belli. Okuyunca anlıyorsunuz. Efendim şöyle yaklaşabilirsek e, savaşta e, zafer kazanması için. Arkasında da sembolleri var. Bu neymiş? Ha. Bu efendim dargınları barıştırıyor. Dargın çiftleri barıştırıyor. Bunu takıyorsunuz, gidiyorsunuz hanımdan veya adamdan özür diliyorsunuz. O da size her şeyi unutup affediyor. Burada af duaları falan var. Af ama bu dualar Kur'an'dan falan değil.
Değil tabii ki.
Şeyler. Aa bu kötü. Bu işe yararsa şey. Bu zenginlik için. Servet-i saman sahibi olursun diyor. Yani büyük paralar kazanırsın diyor.
Oo.
Böyle hemen her konuda yapmışlar. Ah mesela. Aa bu fena. Bu çok kötü. Bu ayırmak için.
Ayılmak için.
Ayırmak.
Ayırmak. Hmm.
Çiftleri ayırmak için. Diyelim ki e, adam, hanım bir adama aşık. Adam evli, karıdan ayırmak için karısından. Veyahut e, adam hanıma aşık, onu kocasına ayırıp kendisini almak için bunu şey yapıyor. E, bunlara tılsım diyoruz. Tılsımlar. Çok çeşitleri vardır bunların. E, bir iki tane daha göstereyim. Bunun ne olduğunu anlamadım çünkü hiçbirini çözemedim. E, arkada bir basit vefk var. Çünkü vefk çözmek, ebced'i bildiğiniz takdirde çözersiniz onu.
Hı hı.
Çok zor değildir. İyi ebced bilenler çözebilirler. Böyle bir şey anlayamadım ne olduğunu. Ee, bu da güzel bir şey, güzel bir parça. Ee, ekranda pek gözükmez ama çok kararmış artık. Şurada bir erkek bir kadın var. Muhabbet tılsımı dedikleri şey bu. Aşk için. O devrin en şey büyüleri bunlar.
Evet.
Şu gördüğünüz tas, bu gördüğünüz tas efendim şifa tası.
Gözde.
Ee, hastaya okunmuş suyu buna koyuyorsunuz, tütsüleri yakıyorsunuz, bunu içiriyorsunuz, iyi oluyor güya.
Doktorlarımız yandı.
Bu, bu enteresan ama şu. Şunu görelim şimdi. Şunu yakından gösterebilirsek arkadaşlar. Bu efendim bu cin tası. Bu çok nadir bir parçadır. Bu cin tası. Bu ne işe yarar? Ee, kısaca söyleyeyim. Şurada onun kitabı var. Bu efendim her derde deva.
Bütün bu paraydı, güçtü, şuydu, buydu, bu büyüleri şeyleri yaparken, işte aşk büyülerini falan yaparken buna su koyuyorsunuz. O su değişik, o tariflerde yazıyor. Ya etrafa böyle elinizle atıyorsunuz, efendim veyahut içiyorsunuz. Ama en çok kullanıldığı yer bunun çevirgel duasının okunduğu şekildir. Sevgili seyirciler, size tuhaf gelebilir ama çok komik artık bugün için.
Tabii ki.
Geçmiş dönemlerin buna folklorik unsurları, hı hı. E, sosyal gelenekler falan. Bu nedir? Çevirgel duası bu. Görüyorsunuz. Hı hı. Şöyle ikincisi yan yana koyalım. Bu çevirgel duası. Bu nasıl yapılıyor biliyor musunuz? Diyelim ki birisine aşıksınız. Efendim gece yarısı, e, gece yarısından sonra kuşluk vaktinden önce bir bakır liyenin liyeni salonun ortasına koyuyorsunuz. İçine su dolduruyorsunuz. Soyunuyorsunuz çırılçıplak. Onun içine geçiyorsunuz. Bir tabure bir şey koyup oturuyorsunuz. Bu duayı elinize alıyorsunuz. İşte burada şey yapıyor. Ee, ilahi okumak istemiyorum metni diyor ki filanın gönlünü çevir bana getir.
Hı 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 hı.
Çevir gel, çevir gel, gönlünü çevir gel. Şunu çevir gel. Bilmem kaç yüz kere okuyorsunuz ama bu tas işte orada işe yarıyor.
Hı hı.
Ee, o şeyde leğende soğuk su var ya. Soğuk suyu bu tasla böyle alıyorsunuz. Çevirgen değil arkadaşlar, çevir gel.
Hı hı.
L ile sonu çevir gel duası. Ee, suyu böyle alıyorsunuz. Üstelik hiçbir şey yok üzerinizde. Hava soğuk. Bunu okurken tepenizden aşağı boşaltıyorsunuz. Bu ne işe yarar? Harika zatürre eder adamı.
Evet. Çok güzel teşhis et.
kırk günde gidersiniz.
<laughs> Tamam.
Yani aşkınıza bilmem neye vakit kalmaz. Bunu, şunu kaç sayfa o? Ha bir de bu şey değil, otuz üç kere okuyacaksınız bunu. Bu efendim bu çevirgel şeyi on dört sayfa. Bu on dört sayfayı otuz üç kere okuyacaksınız bunu.
Tamamını otuz üç kere okuyacaksınız.
Ve öyle bir okuyacaksınız ki güneş falan doğmayacak. Kuşluğa yetişecek. Alıp dökeceksiniz, şey yapacaksınız.
İyice ölümcül bir şekilde zatürreyi kapacaksınız.
dokuz gün.
Oo.
Bir de dokuz gün. otuz üç ile dokuzu çarpın şeysini. Bir de sayfayı bununla çarpın. Anlarsınız. Ee, şey garanti. Bundan zatürreyle öbür tarafa gidiş garanti.
Evet.
Şimdi efendim, bahis bunlardan açılmışken bir de ruhçulardan bahsedelim. Ee, ispiritizma, manyetizma, yani e, ruh çağırma bütün dünyada çok sık kullanılan bir salon eğlencesidir. Ee, bizde de yaygın olarak bu kullanılmıştır. Ee, hatta bu ruh çağırma seans deniyor bu toplantılara. Ruh çağırma toplantılarında, seanslarında beste yapıldığı bile olmuş.
Bunun Türk müziğinde bir örneği var. Ee, bizim son dönemin çok önemli ve çok güçlü bir bestekarı Erol Sayan bunu açıkça anlatır. Çünkü kendisi de yıllarca Erol Bey e, ruhçulukla uğraşmıştı. Türkiye'nin önde gelen metafizikçilerinden biri kabul edilmişti. Erol Sayan şöyle bir şey anlatıyor. bin dokuz yüz ellili yılların sonunda askerden dönmüş, iş arıyorlar falan. Ee, o dönemin Demokrat Parti iktidarının önemli bürokratlarından biri. Tabii genç ve o yaşta bile tanınmış bir müzisyen. Ee, şu gün diyor, şu evde buluşalım, Celal Bayar da gelecek. Orada ruh falan da çağrılacak galiba. Sen de tamburunu al, şarkılarını oku, şey yap diyor. Efendim, e, enteresan şairlerden biri de Enis Behiç Kor Yürek. Onunla temas ediliyor. Enis Behiç'in de Varidat-ı Süleyman diye bir kitabı vardır. Varidat-ı Süleyman. Çedikçi Süleyman Efendi adında. İşte on dört on beşinci yüzyılda zannedersem o dönemde yaşadığına inanılan bir şairin ruh celselerinde, ispiritizma celselerinde efendim medyum kullanarak şiirlerinin yazdırıldığını söyler ve şi-, o şiirleri kitap olarak yayınlamıştır. Ve Enis Behiç'in kendisi de çok iyi bir şairdir. Meşhur bir şiiri var. Geçsin günler, haftalar, aylar, mevsimler, yıllar. Zaman sanki bir rüzgar ve bir su gibi aksın. Sen gözlerimde bir renk, kulaklarımda bir ses ve içimde bir nefes olarak kalacaksın.